Sıhhiyeyi getirdim.
Vay vay vay. Demek kasaklar burada ha? Bakalım hala kasabilecek misin?
Kemal, artık su patırtı kütürtüden kurtulsan, ha? Bir sakin dursan. Bak yaz kemale eriyor. Normal bir hayat yaşasan artık.
Benim hayatım senden normal bir Angeli.
Ben de bu hayatı bırakacağım artık zaten.
Ya ben onu söylemek istemedim. Kusuruma bakma ben ya ben bu aralar biraz yorgunum. Kafam da karışık ya. Ya onu söylemek istemedim. Kusuruma bakma. Angeli sen benim en değerlimsin. Bak. Ben bu hayatta sana güvendiğim kadar hiç kimseye güvenmem.
Ben de sana. Zaten bana kimse başka insan muamelesi yapmadı ki.
Ne o? Gözüne rüzgar mı kaçtı bakayım senin? Ağlamak yakışmıyor sana.
Bir daha bekleriz diyeceğim ama...
Kim bilir? Kısmet. Teşekkürler her şey için.
Rica ederim. Zaten Kemal'in rızası olmasa her şey onun için yapıldı.
Aha, bu o abi.
Artık gelsin, seninle konuşacaklarım var.
Al sen devam et.
Ne oldu?
Bana bak. İngilizler bir grup Osmanlı denizcisi arıyor. Ben adamların yerini buldum. Sultantepe'de saklanıyorlar.
Buraya bana ne geliyorsun? Karakola gidip şikayet etsene.
Bre adamlar Üsküdar'da. Üsküdar'a İtalyanlar bakıyor. Buradakiler ilgilenmezler diye korktum. Sen direkt İngilizlerle irtibat halindesin ya. Ondan sana kalktım geldim. Hadi acele et. Adamlar kasasak.
Ha, tamam.
Babamın vefatından sonra bu dünyada bir tek kardeşim kaldı. Onu da kaybedersem ne yaparım ben?
Tamam üzülme artık, kurtuldu işte.
Babamın vefatından Ahmet'in haberi yok değil mi?
Dilimiz varmadı, söyleyemedik.
Söylememek en iyisi zaten. Bilmesin babamın öldüğünü. Şimdi öğrenirse beni yalnız bırakmak istemez o. Burada kalırsa da hayatı tehlikede.
İngilizler onu bulurlarsa bu sefer kesin asarlar. O yüzden Anadolu'ya geçmesi en doğrusu oldu.